Selamünaleyküm arkadaşlar ben Öyle bugün sizlerle birlikte dizimizde en son kaldığımız sahnelerin ardında ise şu anda gerçekleşen olaylardan bir tanesi Ender ve Çağatay'ın evliliği. Şu anda baktığımızda ise Ender ve Çağatay'ın evliliğini bir tık fazla görmüş bulunmaktayız. Ender'in hedefi Çağatay ile evlenmek bu durumda ise baktığımızda ise Ender şu zamana kadar istediği her şeyi yavaş yavaş elde etmiş bir karakter olarak tanıttılar bize. Onda geçtiğimizde ise akıllı ve sinsi rolüyle birlikte bence Çağatay ile birlikte gibi gibime geliyor. Bu durumda baktığımızda ise Ender karakterini çok fazla büyüttüler. Yani büyüttüler demeyelim Ender karakter akıllı bir karakter olduğu için kendisinden fazla emin ve yapabileceklerin hatta hesabı yokmuş gibi görünüyor dizi içerisinde. Bunu geçtiğimizde ise ilerleyen ve bölümler içerisinde gelmesi beklenen olaylardan bir tanesi de Doğan ve Yıldız'ın yakınlaşma sahneleri gerçekleşeceğini düşünmekteyiz. Bunu da geçtiğimizde ise Çağatay da bu durumdan çok ve kıskanacağını tahmin edebiliriz. Umarım bu analizimizi beğenmişsinizdir. Ben de like atmayı hala kapıza abone değilseniz abone olup unutmayın. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız da lütfen yorumlar kısmına belli ederseniz sevinirim. Onu da geçtiğimizde ise yasa gelelim hiç bitmesin diyen kardeşlerimiz videoya like atarak sayılarını bize gösterebilirler. Bir de sizden şunu bahsetmek istiyorum. Tamamıyla birlikte olaylar yavaş yavaş hızlı bir şekilde büyüyecek.